Herkese merhaba arkadaşlar. Biz oğlumla okula gidiyoruz. Kutay ne diyor biliyor musunuz? Anne ben New York'a gitmek istiyorum. New York çok uzak mı? <laughs> Çok uzak anneciğim dedim.
Evet, çok
Çok uzak. İnşallah gidersin bir gün ya da inşallah gideriz, gezeriz şöyle. He? Yurt dışını.
Yurt dışını çok merak ediyorum.
Biliyorum yurt dışını merak ettiğini.
Türkiye'ye de gideceğim.
Türkiye'de gezelim diyor. Evet. Geçen evde de diyor. Anne Türkiye'de gezelim de yurt dışında bir merak ediyorum diyor. Belki orada okursun anneciğim. Yurt dışında okursun. İster misin yurt dışında okumayı? Neden?
Seni çok
<gasps> Oy ben de seni çok özlerim ama <laughs> yerim ben seni. Ama siz nerede mutluysanız, daha başarılı olacaksanız ben hep yanınızdayım. Baban da öyle. Bir de eşim biliyorsunuz web tasarım işiyle uğraşıyor ve e, iTaps diye bir yerde çalışıyor. Öğrencileri yurt dışına gönderiyorlar. Orada çalışmıyor da olsa çocuklarım istiyorsa, bütçemiz el veriyorsa, imkanlar el veriyorsa neden olmasın yani. Ay, bu havalar insanı şaşırtıyor. Bir yanda güneş, bir yanda rüzgar, yağmur. Kızımla biz eve geldik. Derin'in bugün TÜBİTAK projesi günü ama biraz geç gelin demiş öğretmeni. O yüzden o da eve geldi. Sonra çıkacak. A yüz bire uğradık. Şöyle bir şeyler aldım. Onları bir göstereyim. Bir tane görmüşken bu Sivas katmerini aldım. Poşette perişan olmuş. Ben bunun tadını çok seviyorum. Bu arada File Market'in biliyorsunuzdur belki, videolarda görmüşsünüzdür. Kruvasanı çok meşhur. Sade kruvasanı. Ve bence tadı buna çok ama çok benziyor. Sadece bu bir tık ona göre yağlı. Ama tat olarak çok aynılar. Islak mendil bitmişti. A yüz bire girince de bu Sleepy'yi aldım. Kapaklı olanı bu. Çilek aldım. Şöyle iki paket aldım. Çok güzel kokuyordu ve gayet de güzel görünüyorlar. Bazen benmari usulü çikolata eritip o şekilde de yapıyoruz. İçecek olarak da yapıyoruz falan. Bu yüzden alayım dedim. İçecek olarak demişken de şöyle karanfil de aldım. İçeceklerin içine falan, bazen bitki çaylarının içine bir iki adet güzel koku ve tat veriyor. Karanfil aldım. Bunları da deneme amaçlı aldım. mister Limon'muş. Birisi çilek limonata, biri kivi limonata. Bilmiyorum tatları nasıl olur ama hani bu şekilde beğenmezsek bile ekstra içine çilek ya da ekstra kivi ekleyebiliriz. Kivili olana limon falan. Öyle tatlandırabiliriz. Ha, sağlıklı sağlıksız bunları tartışmayalım yani. Sakız aldım bu Big Bubble'lardan. Çocuklar seviyorlar arada sakız çiğnemeyi. Ve Kutay'ın meşhur helvası.
Cevizli helva Seyidoğlu'nun. Bir tane de bunu aldım. Evde eksik bitmiyor vallahi. Şimdi bunları yerine yerleştireyim. Elime bir yıkayayım. Kızım da kraker aldı. Karnı pek aç değilmiş de böyle kraker gibi bir şey yemek istiyormuş. Onu yiyor. Fıstığım hazırlandı. Saatini de takıyor şimdi.
Hırkamı giyeyim. Mont mu giysem?
Mont giy anneciğim. Altına zaten kısa kollu giydin. Uzun kol giy dedim ama anne sıcak oluyor kol dedi, giymedi. Galatasaray formalı gidesi varmış bugün. Hele. Son aldığımız bu bez çantayı takıyor. Zaten en çok TÜBİTAK ve yaz için almıştı bunu. İçi de bayağı bir şey alıyor.
Hı hı.
Al bakalım anneciğim. Dikkatli git anne. Tamam. Okula yaklaşınca bana haber et. Ara.
Tamam tamam gideyim.
Tamam. İyi eğlenceler mi diyeyim, iyi dersler mi diyeyim. Allah zihin açıklığı versin diyeyim. <laughs> Hadi görüşürüz bebeğim. Dikkat et annem. Gidince de çıkınca da beni ara. Anlaştık? Kızımı da aradım. <laughs> Derine'yi genelde anneciğim beni okula gidince ara derim ama telefondaki uygulamadan akıllı saatini takip edebiliyoruz. Zaten varır varmaz ben ondan önce arıyorum. Anneciğim vardın mı? Anne tam ben arıyordum sen aradın oluyor hep. Öyle. Şimdi ne yapacağız? Tart kalıbında tatlı yapacağız. Yani ıslak kekimsi gibi hafif kremalı bir şeyler. Kremole kullanacağım gerçi üzerine hazır. Hemen malzemelerimi bir sayayım size. iki yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı tepeleme un, iki yemek kaşığı kakao, sade de yapabilirsiniz kakaosuz. Ee, bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu. Tatlıdan sonra da bir çorba yapacağım. En son yaptığımız tavuklu pilav, sarma, fasulye duruyor yani biraz biraz. Yeter o bize. Yanına da bir de çorba oldu mu? Bir salata, bir yoğurt, bir şeyler. Allah bin bereket versin. Yeter yani. İki yumurtayı kırdım. Bir çay bardağı toz şekeri de ekledim. Bunu güzelce çırpacağız şimdi. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Biraz daha çırpıyorum. Şimdi kuru malzemeleri ekleyelim. Un, kakao. Ben bazen kakao yerine çikolata sosu da kullanıyorum. Toz hali var ya, o da çok yakışıyor bence keklere. Kabartma tozu, vanilin. Karıştırmaya devam. Harcımı hazırladım. Şöyle taçın tart kalıbını almıştım. Bunu yağladım. Döküm olan kalıpları yağlamanıza gerek yok diyorlar ama ben daha hiç cesaret edemedim. İki tane böyle kalıbım var benim. Yine de yağladım dediğim gibi.
Bu harç da birazcık cıvık oluyor ve çok kabaran bir kek de olmuyor, bilginiz olsun. Zaten daha önce farklı bir tart kalıbında böyle tarifler yaptık sizinle. Çok kabaran bir kek olmuyor dediğim gibi. Hadi bakalım, ilk kez kullanıyorum bu kalıbı da. İnşallah sorunsuz çıkar kalıptan diye umut edelim. Evet, şimdi yüz yetmiş yüz seksen derecede falan kontrollü bir şekilde pişireceğim. Vanilyalı kremole kullanacağım. Bunun bende muzlusu var. E, çikolata parçalı olanları falan da var da sade vanilyalı olanı kullanacağım. Bazen içine krem şanti de eklediğim oluyor. Bugün sadece kremole ile yapacağım. Üzerine de iki buçuk su bardağı süt ekleyip çırpacağım. Şu şekilde bir kıvamı oluyor bunun. Bu şimdi dolapta bekleye dursun. Kekimiz pişti. Şöyle ilk sıcağı bir çıksın. Sütü de hazırladım. Üzerine dökeceğiz. Kalıptan çıkarıp mı sütü üzerine döksek acaba? Kalıptan çıkar mı? İlk kez de deniyorum ya kalıbı. Neyse. Risk alacağım ya. Yani kalıptan çıkarmadan sütü dökeceğim. Çorba malzemelerimi falan hazırladım. Şu havucun da bir kısmını yedim. <laughs> Sonra birazcık oturdum. Baktım kek pişmiş. Onu çıkarayım da dedim bari çorbama öyle başlayayım. Tereyağı da koyacağım biraz. Burada da neler var? Küçük bir patates, soğan var, bir diş sarımsak, havuç, maydanoz var. Şimdi bunları içine doğrayacağım. Yağın erimesini bazen beklemiyorum bu şekilde. Hepsini aynı anda kavuracağım. Ne çorbası yaptığımı söylemedim galiba, değil mi? Kırmızı mercimek çorbası yapacağım. Mercimeğimi de yıkadım. Onun da suyu süzülüyor şurada. Blender'dan da geçireceğimiz için büyüklüğü pek fark etmiyor. Maydanozu da sonra ekleyeceğim. Yanmasın çünkü. Bunlar biraz bir kavrulsun şöyle. Size yağ fazla gelebilir ama tereyağı fazla köpürüyor. Bir de üzerine zaten su falan da gelecek. Çeker yani mercimekte yağı. Maydanozu da ekledim. Baharat olarak da pul biber, karabiber, tuz ve nane ekleyeceğim. Baharatlar mercimekte eklendi. Gördüğünüz gibi yağı kalmadı bile. İçine bir de su girince tam kıvamında olacak. Tamam, bu böyle pişe dursun. En sonunda blenderdan geçireceğiz. Kekimizin ilk sıcağı da çıktı. Hemen sütümüzü de döküyoruz. Üzerine bir su bardağı süt döküyorum şu anda. Bakalım inşallah kalıptan sorunsuz çıkar. Diğer kalıptan çıkıyor çünkü.
Bu birazcık sütü çeksin. Sonra kalıptan çıkaracağız. Kremöle ile buluşturacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ay iyi. Üzerine muz doğramak istedim bir anda. Yuvarlak yuvarlak da doğrayıp dizebilirdim ama yok ya. Küp küp doğrayıp üzerine dağıtacağım. Muzlu kremöleyle yapabilirdim aslında. Hem muzlu hem kreması da muzlu olunca güzel olurdu ama son anda aklıma geldi böyle. Mutfak nasıl karardı görüyor musunuz? Hava bozdu çünkü bayağı. Ben böyle hazır kullandım ama siz tabii ki kendi muhallebinizi kendiniz yapabilirsiniz. Bu ölçülerde yaptığım için de kabarıklığı bu şekilde oldu ama normal anne keki yapar gibi işte üç yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. Yani bu ölçüleri arttırarak yaptığınızda normal kek gibi kabaracaktır. Ve tabii ki tart kalıbı olduğu için yine bu işlemi yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi pek beceremediğim kısma geçelim. Şöyle süsleme. Köşelerine antep fıstığı rendesi kullanıyorum. Çikolata falan eritebilirsiniz. Meyvelerle süsleyebilirsiniz. Artık bu size kalmış. Nasıl seviyorsanız. Tatlım hazır. Bu şekilde süslemeye çalıştım. Pek de süslemedim. Zaten kekin kendisi kakaolu. E kremanın altında muz da var. Yeterli diye düşündüm. Bir de buradan göstereyim dedim. Çünkü orası daha karanlık. Biraz cama yaklaştırdım. Böyle görünüyor. Çok güzel bir tart oldu bence. Dediğim gibi malzemeyi arttırarak daha kabarık keklerle de aynı bunu yapabilirsiniz tabii ki. Islatmak için sütü biraz arttırabilirsiniz. Evet, tatlımız hazır. Şimdi bu dolaba gidiyor. Çorbam da oldu. Patates havuç güzelce yumuşamış. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Bir iki kaynasın bu. Altını kapatacağım. Çorbam da tamamdır. Kızım geldi. Karnı da acıkmış. Yemeğini ısıttım. Ben de dedim çorba içeyim. Bir dilim ekmekle çorbamı yedim.
Karnımı doyurdum yani. Ben de daha akşam yemeği yemem. Emrah'la Kutay gelince de artık onlara da pilavı, fasulyeyi falan ısıtırız. Biz de ortaya sarmayı falan aldık, turşu aldık derken öyle yemeğimizi yedik yani. You Are Beautiful'u izliyoruz. Bir yandan da Kutay'ı almaya gideceğim bir yarım saate de. Dedim çamaşır katlayayım. Ödevi yok Derin'in bugün. Daha doğrusu vardı cumaya yapın dedikleri ödevi ama hani verdikleri gün Derin yaptığı için bugün biraz rahat. Alerjisi de biliyorsunuz çocuğumun vardı. Dün sağlık ocağına gittik. İlaç falan aldık alerji ilaçlarından. Biraz toparladı. O yüzden bugün biraz bir dinlenme modunda. TÜBİTAK gitti geldi zaten. Orada da bir şeyler yapmışlar yine.
졸리한테 살랑살랑 접근하는 게 난 기분이 나빴어.
Dizideki en eğlenceli karakter. <laughs> Bu çocuk.
으, 넘어갈 뻔했잖아.
<laughs> Ne oldu yavrum?
Oo, yine sesim geldi.
Gelmiş anne. Uzandıkça insanın yorgunluğu daha da belli oluyor. Çamaşırları katladım, yerine yerleştirdim. Evden çıkmama da bir on dakika var arkadaşlar. on dakikada bu odayı bir süpüreyim. Zaten gün içinde diğer odaları süpürmüştüm de böyle çamaşır katladığım zaman o odayı tekrar süpürürüm. Her ne kadar kurutma makinesi tekstil tüylerini alıyorsa da silkeleyerek katlıyoruz falan. Bir şey dökülüyorsa diye süpürürüm. Oğlumu aldım. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ablasının yanına uğramış. TÜBİTAK proje sınıfı da okulda olduğu için teneffüste bir bakmış o salona. Kutay bakmış ablası orada. Öğretmeniyle falan tanışmış, öyle konuşmuşlar.
Birinci teneffüste yoktu, ikinci teneffüste baktım.
Aynen.
Fotoğraf çekilip şey yapıyorlardı.
Hı hı.
Ee, gösteri.
Aynen, on dokuz Mayıs için gösteri vardı.
Böyle hareketler falan yapıyorlardı.
Emrah da birazdan evde olur. Trafik olduğu için Kutay'a yetişemedi. Emrah'la Kutay da yemeğini yedi. Çocuklar şimdi tatlı istiyorlar. Tatlımızı da çıkardım. Onlara hemen pastayı koyacağım. Size de videonun sonunda zaten göstermiş olurum tatlıyı da. Videomu da sonlandırayım. Ben şimdi tatlı yemeyeceğim. Emrah da canı istemiyormuş. Olmadı çocuklar yattıktan sonra bizim karı koca böyle bir dizi keyfimiz oluyor ya. Ona eşlik eder, bir dilim pastayı yeriz beraber. Öyle düşündüm. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.